Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla geldim. Sizler için Türkiye'nin başarılı, yakışıklı, karizmatik oyuncularından olan Murat Yıldırım'dan ve eşi güzeller güzeli İman Elbani Yıldırım'dan özel paylaşımlar hazırladım. Çiftimizin özel görüntülerinden, yepyeni karelerinden, eğlenceli fotoğraflarından kanalımda paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kanalımı izlemede kalın. Hoşça kalın.